Arkadaşlar, sorumuza bakalım. Buradaki eşitliği vermiş ve bu ifadenin cevabı isteniyor. Şimdi soruyu çözebilmek için bazı şeyleri fark edip ufak tefek düzenlemeler yapmam lazım. Şimdi arkadaşlar, şu ifadeye bir bakın. Bunun karesi şuradaki 4 bölü x artı 1'in karesi değil mi? Evet. Şuraya bakın. Eğer burada artı 1 de olsaydı bu ifade x artı 1'in karesi olmayacak mıydı? O da doğru. Benim şu eşitlikte o zaman bir x artı 1'e ihtiyacım var. Bu yüzden hem buraya hem eşitlik bozulmasın diye sağ tarafa 1 eklemem lazım. Şimdi bu ifadeyi düzenleyeceğim burada. Şöyle yaptı. X artı 1 artı 2 bölü x artı 1 eşittir 5. Şimdi her iki tarafın karesini alacağım arkadaşlar. Şöyle. Birinci ifademin karesi, sonra birinci ile ikinci ifadenin çarpımının iki katı artı ikinci ifademin karesi eşittir 25 yap. Düzenlemelerimi yapalım. Burası çarpım durumunda, bunlar gitti ve burası 4 oldu arkadaşlar. Şunu bir açmak istiyorum. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı, ikincinin karesi artı 4. Diğer ifadeyi de yazıyorum şu şekilde. Eşittir 25. Şimdi soru benden neler istiyor? Şurayı bir sileyim. Şimdi arkadaşlar, soruda bakın şurası var. Bende de burası var. Güzel. Bir de şu ifade var. Şuraya bakıyorum. Evet. Şurası görüyor musunuz? Burası fazla. 5'i karşıya attığımda cevabı buradan o zaman 20 olarak bulabilirim.